Peki konuğumuz yanımızda, sunucu diyeceğiz ama oyunculuk kısmını bakın biz de unutmuşuz.
Burak'ın imzası.
Kendisi hatırlattı. <laughs> Ebru Destan bizlerle birlikte. Hoş geldin Ebru.
Günaydın.
Günaydın.
Böyle
Ebru hiç değişmiyor.
Evet.
Hala aynı.
teşekkür ederim.
10 yıl önce geldi aynı, 10 yıl sonra <laughs> geldi aynı.
Aynı, hiç değişmiyor. Gerçekten bak, eski fotoğrafları
Beraber büyüdük, beraber.
Biz bu yollarda.
getirelim, aynısını, hiç değişmemişsin.
Ama sen de öylesin.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Gerçekten öylesin. Bir de şöyle bir algı var. Yani biz meslek hayatına başladığımızda ben 15 yaşında ünlü oldum. Yani ortaokul öğrencisiydim.
Çok küçüktün aslında.
İstanbul'a gelmiştim. Emel Yıldırım çok yakın ablam, aşkımdır. 15 gün tatilde beni buraya bir getirdi. Onun dergi çekiminde beni de keşfettiler ve ben bir dergiye kapak oldum.
O zaman dergi kapakları çok meşhurdu.
15 yaşında o dönem çok önemli bir
Tabii.
Çok.
şey. Okula girdiğim anda ondan sonraki ay ben zaten çok ünlüydüm. 15-16 yaşından beri de oyunculuk yaptığım için belki de hani birçok akranlarımızla aslında beraber büyüdük. Sen de çok küçüktün,
Tabii, tabii hepimiz.
Ebru, kesin hepimiz küçücüktük.
minnacıktık.
Aynen.
İşte o ama o şey ekranda çok fazla görülünce tabii şey oluyor, anladım. Oo, yıllardır var.
Ebru, bazı meslektaşların geçmişte çektirdiği fotoğraflar yüzünden sıkıntılı günler yaşıyor.
Tabii, tabii.
Bazıları da fotoğrafları sildirmek için, işte arama motorlarından kaldırmak için davalar açıyor. Unutulma hakkımı kullanmak istiyorum diyor. Senin rahatsız olduğun, yakalım bütün fotoğrafları dediğin kareler var mı?
Yak bütün fotoğraf. Vallahi yok. Ya, o, yok. O dönem biliyorsunuz o dergiler vardı ve o dergilerde çok böyle kapak olmak için tabii çok
Şamdan'a çok kapak oldun sen.
Evet.
oldum, çok oldum ama biliyorsun benle hep uğraşırdınız.
Çok.
Bir türlü o kıyafetleri giymezdim, bir gıcık tarafım vardı, <laughs> bir kapak olurdum, bir olmazdım, şey olurdu.
Aynen aynen.
O yüzden benim hiç yani, çünkü mayo bikini de giydim. Ayrıca ben eski Survivor'ım, ilk katılanlardan biriyim.
Doğru.
Dolayısıyla bizim o Survivor zamanımızda zaten bikiniyle geziyorduk.
Evet, doğru.
Evet, doğru.
Tabii hatırladım.
Yani hani benim öyle çekineceğim ya da rahatsız olacağım, çok böyle frikik verdim herhangi bir şeyim yok.
Hiçbir şey yok. Bugün de hoş bir tarzla geldin.
Evet. Evet.
Şöyle bir ayağa kalksan da bir
Genelde ben böyle giyinirim.
Askılar,
göstersen şu tarzı.
Gösterelim. Hadi.
Ayakkabılarda da Ebru Destan imzası var. Öne doğru gel istiyorsan şöyle.
Şöyle geleyim. Teşekkür ederim. Ya normalde bu
Ebru'nun tarzı çok hoş.
Serde mankenlik var, bu işleri biliyor tabii ki.
benim markam bu arada. Benim ayakkabım yaklaşık 1,5 yıldır uğraştığım marka.
Sana yakışmış. Ben Müge ve kendim de bu ayakkabıyı
Hele bana.
Ama var ya bir şey
düşünemiyorum.
Hele bana.
düşünmeniz lazım. Bu doğru bir kombinle gerçekten mesela renkli bir çorapla da giyebilirsin. O kadar güzel duruyor ki ve bu sene gerçekten çok trend.
<laughs> Yürüyemeyiz ki biz onu.
Tamam giyelim ama aynı anda çok güzel bir kıza mankene giydirmezsen, çünkü hemen karşılaştırma başlayınca fos oluyor.
Yürüyemeyiz.
Yo hayır, size de çok yakışır ama zaten bir sürü model var yani. Hani tek bir tane değil, bir sürü yani.
Bir sürü var.
Herkese hitap edebilecek ayakkabı modellerim var.
Şimdi bir karşılaştırmalı haberimiz daha var. Biraz önce verdik, bir de sana yorumlatalım istiyoruz.
Olur.
Pelin Karahan ve Sinem Kobal efendim Nedret Taciroğlu imzalı elbiseyle pişti oldular. Sosyal medyada da anketler başlatıldı. Hangisine daha çok yakışmış şeklinde sorular soruluyor. Sana da soralım. Kime daha çok yakışmış?
Olur.
Alt panta, evet.
İstersen buradan da bakabilirsin.
Ay bir şey buradan bakayım.
Buradan da bakabilirsin.
Ay, ikisine de çok yakışmış. Çünkü ikisi değişik yorumlamış. Yani biri çorapla yorumlamış ama ben favorim söyleyeyim Sinem.
Sinem Kobal.
Sinem, evet.
Evet.
Sinem yani
Bu kostüm, kıyafeti çorapla yorumlamak diyorsun. Doğru bir şey mi?
olabilir. Değişik yapmış. Bence çantası kötü elindeki. Yani çanta değil de bir clutch olsaydı daha tatlış olurdu.
Evet, çanta olmuyor.
Bir de belki biraz daha boydan alabilirlerdi ama yüzü falan çok güzel. Ama şimdi şurada baktığınız zaman Sinem açık ara önde. Bu arada Sinem öpüyorum.
Evet.
İkinci bebişine hamileymişsin. Benim bebişimle de kucağında fotoğraf
Evet.
Ay güzel.
var. Benim oğlum inmiyordu. Sinem'in kucağına bir yapışmıştı yani bir dönem.
Selena Selena diye.
Yani daha bebekti, yok. Daha çok minnoştu. Bebekken kucağına almıştı Sinem onu da, bir etkinlikte beraberdik. Çok öpüyorum.
Ha.
Kenan'ı da çok öpüyorum. Belki de seçmiyordur, istemiyordur çalışmak. Bazen çalışmak istemeyebilirsin. Ara vermiştir.
Ebru, bir evlilik ve evlilikten sonra yaşadığı bir ilişkiden sonra Merve'nin hayata bakışı değişmiş gibi.
Hepimizin yani sonuçta yaşadığınız ilişkiler, hayatınızdaki kötü tecrübeler bir sonraki adımınızda daha farklılaştırıyor
Evet.
Sen nasıl bir ders çıkardın kendine?
sizi. Benimki çok daha büyük başka bir şeydi yani. Sonuçta ben evlendim, boşandım, iki çocuk yaptım.
Bitti mi dava?
Bitti değil mi? Boşandın sen.
Yani bizim şöyle bir handikapımız oldu. Boşanma gerçekleşti ama hala velayet davasında ısrar ettiği için hala durmadan velayet davası.
Hı hı.
Bu arada istinaf mahkemesine buradan ne olur artık, ne olur sonucu artık verin. Hani istinaf biraz kısaltmak içindir ya. Hani ne olur artık 1,5 sene oldu hala istinafta.
Bu da canlı yayında ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz.
<laughs> Evet, yani ben çünkü hani biraz işte korona girdi, hayatta bir şeyler oldu falan, her şey çok aksadı.
Evet.
Hani velayet davası canımı sıkan bir şey çünkü çocuklarıma zaten neredeyse 4,5 senedir kendim baktığım için, kendim büyüttüğüm için
Maddi manevi olarak mı diyorsun?
her şekilde maddi manevi çocuklarıma kendim bakıp kendim büyütüyorum.
Ne demek, babadan bir destek yok mu?
Babadan.
Davalar hala sürüyor o konuyla ilgili.
Tamam da ne olursa olsun çocukların okulu, giyimi,
Ama baba,
Yok, her şey bende. Hiç, her şey bende.
tatili,
Ebru bildiğimiz kadarıyla baba önemli bir şirketin varlıklı bir
varlıklı bir aile.
Evet, çok varlıklı, evet, aynen öyle.
ailenin evladı.
Ama o kendi şöyle diyor, velayet bende olursa ben her şeyi yaparım. Ama diyor velayeti vermezsen böyle bir şey söz konusu değil gibi bir yaklaşımı olduğu için kendisinin.
Aslında seni cezalandırmak isterken çocuklara biraz, biraz değil bayağı zarar veriliyor.
Yani sonuçta çocuklarıyla şu anda güzel bir ilişkisi var. Ben o ilişkisinin hiçbir zaman bozulmasını istemiyorum.
Var mı?
Çünkü ben bir anne olarak hani şeyden hiç hoşlanmam. Çiftler ayrılırlar. Anne sürekli babayı kötüler. Bu çocukların üzerine bir travma yaratacaktır. Yani burada hiç kimse hiçbir şey olmaz çocuğundan başka. Dolayısıyla babalarıyla onu sürdürsünler. Ben zaten çalışan, ayakları yere basan, 15 yaşından beri bir şekilde ekranlarda olan bir kadınım. Ben çocuklarıma da bakarım.
Evet.
Çünkü sorumluluğumu bilen bir anneyim.
Peki 3 yıldır çocuk, 4,5 yıldır
4-4,5 yıl oldu.
4,5 yıl.
çocuklarına,
Çocuğum 6 yaşına girdi dün bu arada Alişim. Annem izliyordur.
evet nice sağlıklı yaşları olsun.
Küçük aşkım, sevgilim izliyor beni şurada.
Ebru 4,5 yıldır çocuklara kuruş harcamadım. Her şeyi sen mi yapıyorsun?
Evet, aynen öyle ama mahkeme sürüyor bu konuda. Dediğim gibi boşanma gerçekleşse bile diğer haklar devam ediyor.
4,5 yıllık birikim alacağım.
Ben de aynen dediğim gibi sevgili İstinaf Mahkemesi'ne diyorum ki lütfen 1,5 sene oldu en son mahkeme görüleli. Ne olur artık bir karara varın. Çünkü belli ki zaten çocuklarım büyüdü, yakında askere gidecekler <laughs> dedi.
Tek başına nasıl yetişebiliyorsun peki? Çok çalışman gerekiyor.
Annem benimle birlikte yaşıyor.
Ha, o iyi.
Evet, sonuçta aile insanın yanında olduktan sonra her şey güzel oluyor.
Yoksa dadı masrafı filan.
Ben zaten yaklaşık 2 yıla yakın ATV'de bir dizi çektim biliyorsunuz, Cennetin Gözyaşları.
Siz peki eş
Ben her zaman şeyim, çalışanın yanında her zaman olunur. Bir insan emekçiyse, çalışıyorsa Allah ona mutlaka bir şekilde yardımcı oluyor.
karşılığını?
Ben de yıllardır boş durmadım, çalıştım. İşte bir ayakkabı firmam var. İnternetten onun satışını yapıyorum. İşte bir başka başka bir sürü koşturduğum işlerim oluyor. Kendi programım var. Ebru Destan'ın Hayatın Rengi.
Ebru peki çocukları almaya geldiğinde eski eşin görüşüyor musunuz, konuşuyor musunuz, birbirinizi görmüyor musunuz?
Çalışıyorum. Yok, hayır, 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 hayır. Bizim diyalogumuz yok. Herhangi bir diyalogumuz yok. Zaten çekişmeli boşanma olduğu için bu yüzden çok uzun sürmüştü. Yaklaşık 4 yıl kadar. Ama işte kalan ufak tefek o davalar hala sürüyor. Dediğim gibi onlar da çözümlendikten sonra ne olursa olsun o babası, ben annesiyim. Bu değişmeyen bir gerçek. Bir sürü kırgınlıklar, kızgınlıklar, her şey olabilir. Her şey hayatta geçici.
Oysa ki çok güzel başlamıştı.
Evlatlar iyi olsun. <clears throat>
Sen kendini geri çekmiştin. Böyle mesleğini bırakmıştın.
Ben işte anlatmaya çalıştığım o. Yani mesela
Evlilik, annelik falan.
hamile kalmak istiyordum. Çocuk sahibi olmak istiyordum.
Nasıl uğraştın?
Aile kurmak istiyordum. Sonra hatta biliyorsunuz buna dair Yalnız Değiliz diye bir kitap yazdım ve gerçekten yalnız olmadım anladım.
Kitap yazdın. Evet.
Çünkü son dönemde hamile kalabilmek falan hikayeyle şimdi şu dönemden sonra daha da zor. Yani işte hormonal gıdalar ya da işte şu an şu hastalıklar, pandemi şu falan derken bu süreç daha da zorlaştı.
Stres, sıkıntı.
Hatta bu kitapla ilgili hala dönüşler alıyorum.
Siz çok mutluydunuz. Peki niye bitti?
Ya onlara hiç girmeyelim sonuçta yani bitmesi gerekiyordu.
Hani bir cümle neden bitti?
Bitti, anlaşamadık. Bitti. Hani o ya bir şey söyleyeceğim.
Sen mi istedin, o mu istedi?
Ben mutsuz olduğum bir yerde durmam. Çocuklarım da olsa durmam. Çünkü mutsuz olan bir evde enerji kötü gider.
Kötü gidiyor.
Yani çocuklar o gergin ortamda olmasındansa böyle olmasının daha iyi olmasına karar verdik. Ama aradan çok zaman geçti kızlar.
Ebru senin için o dönem
4 sene, 4,5 sene ve ben Gerçekten hayatımın içinden geçti yani o 4,5 sene baktığınız zaman.
Tabii kolay mı? Geri döndün en azından. Geri dönmek ne kadar zor.
Ya ama ben çalışmayı çok seven bir insandım.
Çoluk çocuk yaptıktan sonra.
Zaten çalışmanın sadece para kazanmakla ilgisi yok. Yani hayatta insanlar ya o diyorum çocuk yaptım, evlat yapmak <laughs> isterken çocuğunuza kendiniz bakmak istiyorsunuz.
Çalışmanı istemedi mi?
Yani o bir süreçte.
Tabii.
Tabii ki çocuklar büyüdükten sonra iş hayatıma dönecektim ama benim için çok eskide kalmıştı mevzu.
Ebru için o dönem şöyle yorumlar da yapılmıştı. İşte varlıklı aile nasıl bırakırsın, sineye çekseydin filan. Hayır, hiçbir şekilde mutsuzum dedi ve çıktı o evden.
Ya varlık, yani şöyle söyleyeyim, para hani evet para hayatımızda çok önemli olabilir ama para her şeyi satın alamaz. Para her şeyin mutluluğu değil.
Mutluluk getirmez.
Hele hayatını alamaz yani.
Yani gerçekten bazen hani bir odada yaşarsın.
Ama çok huzurlu, mutlu olursun.
Çok mutlu olursun ki ben İzmirli bir memur ailenin kızıyım. Babam bildiğiniz subay, böyle tatlış, hani şey böyle hayatında şey bir adamdı. Memur ailenin kızı olarak büyüdük. Para her şeyin çözümü değil.
Tabii ki.
Huzurun, huzurun.
Tabii.
Huzur huzur.
Gerçekten huzurun varsa
Katılıyorum.
Evet, evet.
çok mutlu olursun.
Sağlık ve huzurun varsa geliyor.
Huzurun yoksa istersen köşkte yaşa, sarayda yaşa, hiç umurumda değil ve gerçekten mutsuz olduğum bir yerde bir dakika durmam, 1000 kere yıkarım, 1000 kere de inşa edebilirim.
Yalıda yaşa aman. Evet. Evet.
Bravo sana.
Yaptın.
Gerçekten öyle. Hiç sıkıntı yok.
Yaptın zaten.
Aynen öyle. Son dönemde kadınlara bakıyorum, kadınlarla ilgili haberleri okuyorum. Sürekli bir cinayet haberleri, sürekli bir üzüntüler var. Bence işte bu çocukluk travmaları ile ilgili bir şey. Daha çocukluk yaşlardan itibaren sevgiyle büyüdüklerinde insanların daha farklı olabileceğine inanıyorum. O yüzden hani çocuklarıma hep şey diyorum, anneciğim ben sizi çok seviyorum. Çok tatlısınız. Öyle dokunarak, öperek büyütüyorum.
Sevgiyle büyütüyoruz.
Evet, sevgiyle büyütüyorum. Ve şeydir yani, böyle olunca da çocukların yaklaşımı da başka oluyor. Babalarıyla da iyiler. Yani iyi olacaklar tabii ki. İyi olsunlar.
Evet. Tabii ki.